MSM metil sülfonül metan. Metil sülfonül metan. Metil sülfonül metan nedir? Pardon, metil sülfonül metan diyorum. MSM iyot, iyot. <laughs> İyot 100 yıldır aşağı yukarı ne var? Eczanede Lugol diyen iyot içeren bir losyon, solüsyon var. Günde bir damla alacaksın meselesi. Bunun farkı ne? Metil sülfonül metan doğal antibiyotiktir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı etkili. Artı metil sülfonül metan. Böyle iyotu alıyor, bir kutunun içerisinde adeta sarıyor. Kargo görevi görüyor. Nanometre boyutta. Alıyor ve hedefe taşıyor. Hedef nesi? Tiroid. Muazzam bir şey. Herhangi bir yerde herhangi bir kaybı olmuyor. O nedenle herhangi bir rahatsızlığı olmayan kişi günde bir defa bir damla. Günde bir defa bir damla. Şöyle. Günde bir defa bir damla. Ya bir damladan ne olur? 100 mikrogram, mikro, mili değil, mikrogram iyot. Ne işe yarıyor? Tiroid bezinin salgılamış olduğu T3, T4'ün salınımını artırıyor. T3, T4. T3, T4 ne işe yarıyor? Vücudumuzdaki bütün organların orkestra şefi. T3, T4, tiroksin. Orkestra şefi ne yapıyor? Midenin salgılamış olduğu asit ve pepsinin kalitesini artırıyor. Böylece yediklerinizi sindiriyor. Safranın salgılamış olduğu karaciğerin salgılamış safranın kalitesini artırıyor. 12 pankreasın salgılamış olduğu enzimleri, 12 parmak bağırsağı ve ince bağırsağın salgılamış olduğu enzimleri, 400 çeşit hormon enzim salgılıyor. Bütün sindirim sisteminin kalitesini artırıyor. Böylece yediklerinizi hazmediyorsunuz. Bazıları diyor ki yiyorum yiyorum doymuyorum, yiyorum yiyorum doymuyorum. Doymazsın çünkü sindirim sisteminin salgılamış olduğu hormonların kalitesi bozuk. Buradan yiyorsun, oradan çıkıyor. Hortum gibi bağırsaklar. Sindirim sistemi hiçbir işe yaramıyor. Ya geçen biri diyor, çok yiyorum, enerji olmak istiyorum, kuvvetli olmak istiyorum ama hiçbir işe yaramıyor. Yaramaz çünkü bağırsaklarınız hortum. Buradan yiyor, oradan çıksın. Sindirim sistemi yok, çalışmıyor.
Günde eğer ki böyle bir sorun varsa 3 defa bir damla alınabilir. Günde bir defa normal bir sağlıklı bir insana, bir rahatsız olmayana yeter. Ama hipotiroid ise günümüzde yapılan araştırmalarda ben 1 milyon 250 bin kişi hipotiroid diye düşünüyordum. Eski verilermiş bunlar. Yeni verilere göre 1,5 milyar insanda tiroid sorunu varmış. 1,5 milyar. 1,5 milyar. İnsanların %17,5 mu yapıyor? Öyle bir şey işte. Şimdi neden hipotiroid sorunu günümüzde bu kadar arttı? Diş macunundaki sodyum florit. Dişinizi fırçalıyor, flor kana karışır. Tiroid bezine geliyor, tiroid bezindeki iyotu atıyor. İçme sularında klor var, klor kana karışır, klor tiroidi atıyor. Ekmek yiyorsunuz, beyaz ekmekte potasyum bromat var, bromür tiroide geliyor, tiroid bezine geliyor, iyot atıyor. İyot, 4 tane önemli element var. Halojen elementler. 1. Flor, tehlikeli, zehirli. 2. Klor, zehir. Tiroid bezini bozar. 3. Brom, bu da zehir. Bu 3 tane halojen element zehirli. İyot ise dünyanın en doğal, en etkili antibiyotiği. İşte neden? Çünkü hormonların orkestra şefi. T3, T4 salgılanmasında rol oynuyor. En önemli. İnsan vücudundaki bütün sistem tiroid bezi yönetiyor. Tiroid eksikliği sperm kalitesini bozar, azaltır. Testosteron erkeklik hormonunun azalmasına sebep olur. Kasların güç kaybına sebep olur. Kemiklerin zafiyetine sebep olur. Mide asidinin, karaciğer safrası, pankreas enzimleri, bütün sistem çöker. Erkeklerde, bayanlarda, herkeste. O nedenle tiroid, hipotiroid olanlar yorgunluk, aşırı üşüme, kabızlık, kilo artışı, yüzde şişkinlik, kas güçsüzlüğü, kolesterol yüksekliği, kas ve eklemlerde ağrı ve sertlik, saç dökülmesi, depresyon, panik atak, anksiyete, regl gören bayanlarda ağrılar, sancılar, üşüme, titreme, sürekli yorgunluk, kabızlık, tiroid kanseri, tiroidle ilişkili otonom hastalıklar, kadınlarda kısırlık, kalp büyümesi, kalp yetmezliği, kalp atışının yavaşlaması, beynin fonksiyonlarının yavaşlaması, unutkanlık, hafıza vesaire. Faydaları vücudun kalsiyum ve fosfor kullanımını düzenler. Saç, tırnak, cilt ve kemiklerin sağlıklı olmasını sağlar. Vücudun giren gıdaların enerjiye dönüşmesinde rol oynar. Her hücrede iyot vardır. Antibakteriyel, bakterileri yok eder. Antifungal, mantarı yok edici. Antiviral, virüs yok edici. Antikanserojen, kansere karşı etkili. Fibrokistik, meme araslarında, yumurtalık kistlerinde, yani bayanların göğsünde oluşan kistlerde veya yumurtalıklarda olan kistleri eritici. Radyoaktif iyot. Ha, bu önemli. Şimdi mesela Çernobil'de atom reaktörü sızıntı oldu. Nükleer bir kaza. Ne oldu? Birçok o zaman doğan çocuklar özürlü doğdu. Bütün Avrupa'da çok büyük bir felaket oldu. Avrupa'da o radyasyona maruz kalan hamile kadınların çocukları hep özürlü doğdu. Bu radyoaktif sızıntı, Rusları biliyorsunuz Ukrayna'yı bombardıman ediyor, ediyor, rastgele bombardıman ediyor gerizekalılar. Savaş ahlakı, savaş kültürü yok. Savaşırsın da insan gibi. Yani bunlar yam yam gibi bir şey yani. Kadın, çocuk demeden savaş iyi bir şey değil. Bunlar ama yam yamdan daha farklı Ruslar. İnsan değil. Kadın öldürüyor, çocuğu öldürüyor, yaşlı öldürüyor. Askerle savaşmıyor, siville savaşıyor. Böyle bir şey yok yani insanlık tarihinde. Herkesi her şekilde öldürüyor. Ya, hiç umurunda değil. Kadın, çocuk, yaşlı hiç umurunda değil. Hasta, hiç umurunda değil. Evleri havaya patlatıyorlar falan. Yam yam gibi bir millet Ruslar. Çok vahşi. Ayı gibi aynı. Aynı ayı karakteri. Aynı ayıya bir şey benzer. Ayıyı ıslah edebilirsin, Rus'u ıslah edemezsin. <laughs> Şimdi radyoaktif iyot, yani o sızıntıdan dolayı uranyum parçalanıyor, sezyum iyota dönüşüyor. Radyoaktif iyot oluşuyor. O tiroide gelince tiroid kanserine sebep oluyor. İşte bu radyoaktif iyotu yok ediyor. Şimdi bütün Avrupa'da panik olmuş. Almanlar, Fransızlar, İngilizler, İtalyanlar falan filan. İyot kapış kapış iyot alıyorlar <laughs> eczanelerden. Radyoaktif bu kaza olursa hemen iyot içeren damlalar, drajeler vesaire yutacaklar. Tiroide radyoaktif iyot yerleşmesini önleyecekler. Yoksa yerleşirse tiroid kanseri ortaya çıkar. Kendilerini korumaya almak için hücum ediyor millet. Aman Ruslar bir kaza yaparsa halimiz harap diye. Evet, bu radyoaktif iyotu yok ediyor. En önemli özelliği radyoaktif iyotu yok etmesi. Normal iyot radyoaktif iyotu O çok tehlikeli. Kanserojen bir madde. Vücuttan atılmasını sağlıyor. İyot ayrıca civa, kadmiyum, kurşun, nikel, alüminyum veya kimyasal birçok toksik maddenin vücuttan atılmasını sağlıyor. Evet, mükemmel bir. Her yaşta herkes kullanabilir. Günde bir damla hipotiroid sorunu olanlar, az tiroid çalışanlar günde 3 defa bir damla alabilir. Evet. Demo yapalım. Demo, demonstrasyon. Bir damla fazla almaya gerek yok. Evet, bir damla bitti git. Fazla almaya gerek yok. Ben <laughs> bunu ürettiğimde günde 3 defa 10 damla, sonra 5 defa 10 damla aldım. Deney yapıyorum. Ben yapabilirim. Ben risk alabilirim. Siz alamazsınız. Çünkü benim vücudum alışık her türlü bitkisele ve bu tür doğal ürünleri kullanmaya alışık olduğum için bünyem test yapıyorum. Ne olacak, ne gibi tepkim olacak diye. 3-4 gün sonra böyle devam ettim. Hafif tansiyonum yükseldi. Tamam. O zaman orada dur. Çünkü bütün metabolizma, bütün hormonlar aşırı tempo ile çalışmaya başlıyor. O nedenle günde 3 defa 10 damla, 20 damla almak yok. Bir arkadaşımız, dostumuz gelmişti buraya. Adam 2 hafta hastanede yatmış. Koronadan dolayı çıkmış. Ekinezya seti kullanmış, rahatlamış. Ama hala üstünde bir yorgunluk, bir halsizlik, bir dermansızlık, böyle bitkinlik var. Ya bir türlü kendime normal hale dönemedim dedi. Ona dedim ki bir damla msm iyot iç. Bir damla. Ya bir damladan ne olur? Ben bir çay kaşığı içemez. Bir damla. Ya içerim, içemezsin bir damla dedim. Yoksa yok. Tamam dedi, içeyim bir damla işte. Dedim ki öğlen oldu, buyur yemeğe gidelim. Ya kahvaltıdan yeni çıktık. Kendimi hiç hissetmiyorum. Adeta midem böyle dedi. Hiç sindirmeden. Sanki dedi çalışmıyor. Kötü hissediyorum kendimi zaten dedim. Yemek yersem daha kötü olurum dedi. Bir damla, sen bir damla kullan bir bakalım.
5 dakika sonra dedi ki ya karnım acıktı. Sistem çalışıyor. Aşırı yedirmiyor ha, kilo aldırmıyor. Yanlış anlaşılmaz. Bütün sistemi çalıştırıyor. Mide, bağırsaklar, karaciğer, pankreas, tükürük bezesi, kas, kemik, testisler falan filan. Bütün hormonal vücuttaki dengeleri ne yapıyor? Sistemi çalıştırmaya başlayınca hadi gidelim yemeğe diyor. <laughs> Bir hafta sonra aradım. Dedim ki nasılsın? Nasılsın? Ne gibi faydasını gördün dedim. Bana 40 şişe gönder. 40 şişe ne yapacaksın dedim. Ne yapacak 40 şişe? Eşe dosta dağıtacağım. Herkese faydası görsün. Evet, böyle bir şişe 2 yıl 20 gün bir insana yeter. Herhangi bir sorun olmayan. 2 yıl 20 gün bir şişe. Çünkü günde bir damla alıyorsun. Kaç bin damla var oluyor? Binden fazla kaç damla oluyor? 2 yıl. Ha, pardon. 750 damla. 2 yıl, 2 yıl 20 gün yetiyor bir kişiye. Günde bir damla bir damla alırsan. Evet. Msm iyot. Lugol'la ilgisi yok. Yani benzer. Ama Lugol'un bazı yan etkileri var. İnternetten bakabilirsiniz. Bakarsanız görürsünüz zaten.